Herkese merhaba. Sayfama hoş geldiniz arkadaşlarım. Sefalar getirdiniz. Biz dün e, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Böyle heyecandan hemen konuya geçmek istiyorum. Dün biz ilk e, Almanya'da kuzu göbeği mantarı bulduk ve bugün böyle sabah erken hava sisli, çok kötü hava var. Bu havada arkadaşımla beraber arabayla çok uzak ormana geldik. Kuzu göbeği arayacağız. İnşallah bulursak, sepetimiz dolarsa beraberce bu ormanlara gidelim. Gördüğünüz gibi bu ormanlarda şimdi biz sabah sabah kuzu göbeği mantarı arayacağız. Arabayla geldik. Şu tepelere çıkacağız. Orada bulmuştuk. Yerini söyleyeyim. Burası Baden-Württemberg. Baden-Württemberg, Heuberg'de topluyoruz. İnşallah buluruz. Hadi beraber gidelim. Hani bas. Aa! Buldun mu? Oh my God. Dur dur dur.
Annesi, annesi.
Ay nasıl buldun kız? Nasıl gözlerin var senin? Ay.
Annesi, annesi, annesi.
Ay yavaş gezmemiz lazım.
Ya, ya, ya.
Ay ben salak gibi eziyorum galiba.
Anne bıçak nerede?
Benim bıçağım var.
Benim de var.
Hadi sepetimiz de var.
Tabii. Evet.
Şöyle güzel kamera çeksin sen keserken. Ay.
Şunu anne bıçak.
Harika. Harika. Arkadaşlar kuzu göbeği bulduk. Aa, haydi. Aha burada da var.
Sus, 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 sus.
Ay.
Ay, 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 ay.
Ay ay. <laughs> Ay sabah sabah mutlu olduk.
Dur, dur, dur. Evet ya.
Ay kız yere basma kız, bura dolu.
Dol işe basmayalım.
Ay bir iki gün sonra gelse koca koca olacakmış.
Ya o, o zaman kötü.
He.
Bak o zaman su emiyorlar, weißt du?
Ya evet evet evet. Aha bak.
Dur bıçak vereyim şey gibi.
Hadi bende de var. Dur ben de bıçak alayım. Bıçağımı da kaybetmeyeyim. Arkadaşlar sepetimiz de var. Sepetimiz de görün. İşte burada. Bıçak. Hani bıçak? Ya da sen kes hadi. Ben keseyim. Sen belki ne var?
Geçeyim.
Ay inanamıyorum yarabbim.
<laughs>
Ay bura mantar dolu kız. Nerede bulduydum kaybettim ben. Aa orada.
Neyi? Orada orada bana bakıyor orada.
He he şurada dur bak bak şöyle etrafa.
Ya ya bir bak. Hava da şeyli ya, sisli ya.
Ay he. Aha bak şurada var bir tane.
Aynı yapraklara benziyor.
Evet. Heh, şunu kes.
Bismillah.
Ya Allah bereket Allah'tan. Ya iyice biraz derin kes ya.
Yok ya, gidi gelsin seneye.
Evet.
Derin kestim Şerife bak.
Şunu da al.
Bismillah.
Seninki büyüktü Şerife, bu değildi.
O zaman daha çok var. Yeni çıkmışlar arkadaşlar. Aslında erken çıktılar. Bir ayaz olsa. Aha orada da görüyorum.
Dur hele. O yaprak.
Dur sakin ol. Yaprak.
O yaprak.
Ama nerede o gördüğümü kaybettim.
O büyük nerede?
Ay ne olacak?
Üstüne mi bastık yoksa?
Yo. Dur te iyice bakalım şöyle.
Dur hele.
Kamerayla bakayım.
Yerime gideyim ben.
Ay inanamıyorum arkadaşlar. Mantar bulduk. Mantar mantar. Şöyle bakayım. Şurada bak gördüğümüzü kaybettik. E ben şu tarafa doğru gideyim.
Hadi.
Ay niye sırf bu noktada var acaba? Şöyle bak iyice bakarak gidelim. Gözlerim benim kör gibi görmüyorum. Kapandı. Ay ma kuzu göbeği, kuzu göbeği. Mörşel, Mörşel, rüya, rüya. <laughs> Zahide.
Hast du?
Ay guck mal.
Super.
Ay Zahide koş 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 Zahide koş koş koş. Ay Zahide.
Aha, basmıştık üstüne.
Ay Scheiße.
Daha.
Hani? Ay inanamıyorum ya.
Da.
Ne kadar körüz bu. Havada bulutlu ya ondan.
Ya basmıştık üstüne.
Üf. Daha yeni çıkmışlar.
Ya işte tek tek var. Familya yok burada.
Tek tek ama yeni çıkmışlar. Çok küçükler.
Keseyim bunu.
Şey Mart'a girdik. Mantarlarımız çıktı. Hava da çok yumuşak gidiyor ama ondan.
Evet.
Türkiye'de de topluyorlar. Şu Facebook'ta gördüm. <laughs> Tek tek yavaş yavaş bakalım.
Şuralara bak. Tek tek bu. Tek tek var Şerife. Küçük küçük çıkmış. Bunları şimdi topladık topladık.
Evet toplamadık.
Büyüyünce de kannst du die nicht mehr essen.
Yo şey toplar yani Egersheimliler topluyor.
Ja, da kannst du die nicht mehr essen. Çünkü çok sulu oluyor.
Dur yavaş yavaş bakalım. Buradaki toplanan mantar gerçekten çok sulu oluyor. Çünkü böyle su gibi yosunların içine büyüyorlar. Çabuk çürüyorlar. Ama ne kadar küçük, o kadar çok, o kadar çok. Ay Zahide, dolu dolu dolu. Bak şimdi bu bir, bu iki, aha bu üç, bu dört, aha bu beş, beş.
Aha, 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 aha. Ich hab auch.
Kaç tane?
Eine.
Ya ich hab hier viel. Alayım mı dursun mu?
Alalım Şerife, bunlar sulanıyor.
Evet bak hani küçükler ama çok küçük.
Alalım. İki tane alabilir.
Çok küçük bak parmağım kadar bir şey. Aha. Şöyle bir. Ondan sonra bu da bebek daha. Ya yazık ya almasak.
Yo yo al Şerife.
Aha, bu da böyle.
Aha, ganz klein.
Ganz klein. Heute alles bugün gelmişler hepsi. Böyle bugün çıkmışlar. Aha böyle. Hep çok küçükler. Almasak iyi olur da ama başkası toplar.
Hayır, tam yenecek zamanı.
He.
Öyle düşünme bacı.
Evet. Dur bakalım şöyle. İşte buradalar. Böyle gördüğünüz gibi. Bizi mutlu ettiler. Zahide. Zahide.
Geldim geldim.
Ya guck mal Zahide.
Geldim. Bakarak da gelmedi. Dur Dolu dolu.
Oh my God. Yarın gelseydik daha çok büyük olurdu.
Evet, harika.
Ay Zahide şuncağızları topluyor, yazık.
Topla topla.
<laughs> Al onları canım benim.
Ja. Das geht nicht anders, weißt du.
Ya biraz büyüselermiş iyi olurdu.
Ja, nein, das geht nicht anders.
Zwei, drei, Mörschel.
Ah,
Guck mal, wo? Aa, bir, iki, aha üç.
ah, hier ist einer, da ist zwei, da ist drei.
İyice bak, daha vardır bak.
Bu büyük. Ya vardır.
Göz, insanın gözü görmüyor, yaprağa benziyorlar.
Evet, aynı.
Şimdi kamerada görünüyor mu? Yok. Bak şöyle yaklaşınca şöyle işte bu. İşte bu mörşel. Dünyanın en değerli mantarı. Çok şifalı mantar bu. Çok lezzetli bir mantar. Ben basıyorumdur kesin üstüne.
Basıyoruz Şerife, görmüyoruz.
Evet, görünmüyor hiç.
Ya.
Yaprakların arasına yapraklara benzetmiş kendini.
Ama var ya üç, iki gün, üç gün beklesek.
Saklanmış. Görmek o kadar zor ki insan üstüne basıyor. Çimenlerin arasında tek ucu görünüyor, küçücük. Ee, çok küçükler. Bir hafta zaman vermek lazım. Şansımıza bulan olmazsa biz toplarız. O küçük mantardan da var.
Ha?
O küçük küçük mantarlar da var.
Aha. Ama komisch burada o yapraklar hiç yok.
Ha, yaprak ama şey burada niye çıkıyor o da tuhaf ama yapraklar daha büyümemiş.
Aşağıda var, yukarıda da olmamışlar.
Ay sabah sabah bizi mutlu ettiler ya. Evet aşağılarda var, yukarılarda yok. Noch eine, zwei Wochen Zeit lazım.
Baya büyük bu.
Çok güzel.
Hı hı.
Oo, bayağı topladık.
Hı hı.
Bunların büyüdüğünü düşün. Şu yolun altında çok vardı.
Evet.
Bir de oraya bakalım.
Ama çok üzülüyorum, üstüne basıyor Şerife.
Ya gidelim gidelim. Onları büyümeye bırakalım. Yazık.
Çünkü biz görmüyorsun, basıyorsun.
Ya bulunca da insan alıyor. Yazık.
Ya.
Daha çok küçükler.
O kadar küçük ki.
Tehlikeli basıyor Şerife.
He.
Bak ne kadar yürüdük, ne kadar bastık.
Evet, çok küçük. Haydi. Hast du gefunden? Hier keine. Hadi gidelim. Ormanın sessizliği, ormanın huzuru. Sabahın erken saati. Çok güzel. Yine de yani bu Mart'ın ilk haftasında olmasına rağmen bayağı çok mantar topladık. Evet, çok güzel. Şimdi eve gidiyoruz. Sisli bir hava, yağmurlu bir hava. Çok uzağa geldik, arabayla geldik arkadaşlar. Dün bulduk iki tane. Oradan yani tavaya konacak kadar yine bulduk. Evet arkadaşlarım. Beni buraya kadar yani bizi buraya kadar izlediğiniz için, bizimle bu mantar yürüyüşüne katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın, gönlünüze sevgi dolsun, bütün ömürleriniz güzel olsun arkadaşlarım. Bir sonraki mantar ya da ot videosuna görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Arabamız hemen ileride. Bugün yürümedik sayılır.
Ama yoruldum.
Yorulduk evet. Dün çünkü yirmi kilometre yürüdük.
Evet ya.
Arabamız da orada görünüyor galiba. Ama en sevdiğim yol burası.
Çok güzel ya.
Çok güzel böyle çiçekler açıyor. Her taraf şu mavi mavi çiçekler dolu.
Ya. Çok dinlendirmeci bir sabah kuşların sesi.
Dinlendirici bir yer, evet. Çok güzel kuşlar sabah.
Oh oh.
Bak çiçekler uyumuş. Hayret, ben de niye göremiyorum diyorum.
Evet.
Şeyden uyumuşlar bunlar.
Evet.
Yani Lungenblume Almancası.
Was für eine?
Lunge yani bir de şey diyor, Alpenblume.
Aha. Alpen.
Alpen en temiz yerde büyürmüş. Pis yerde o büyümüyormuş.
Ya.
Şifalı aslında.
Ama ay inanamıyorum.
Bu Buchweizen'in çekirdekleri çimlenmiş.
Çiçek bile açmış.
İnanamıyorum. Koy da bir yerde büyüsün.
Ağaç ağaç olacak.
O aşı toprağın içine gömelim. Bak orada da büyümüşler.
Evet, onlar da.
Hmm, çok güzel. Baharın ilk günleri harika günler, harika.